Herkese yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne açıyoruz? Sun Angel. Sun Angel açıyoruz arkadaşlar. Ben okulun yanındaki marketten çok güzel bir Sun Angel aldım arkadaşlar. İki tane aldım ve birini okulda açtım. Diğerini burada açacağım. Ve sizlere şimdi açtığımı gösteriyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bu oturan bu arada Sun Angel. Yani yapışan değil buraları. Ya tipe bakar mısınız? Çok tatlı. Kafası da çıkıyor bu arada. Şimdi diğerini açıyorum. Bu arada fiyatı yüz elli lira. Gerçekten ucuz. Marketin adı Yıldırım desem. Parla. Seni yerim kız. Seni yerim kız. Seni vallahi. Hadi açalım. Bu arada hangisini istiyorum biliyor musunuz? Şu kuzu olabilir, panda olabilir. Şu olabilir. Bu zaten çıktı. Bu olmasın. Şu ikisi olabilir bir de. Al. Sen de açacaksın değil mi? Sen de açacaksın annem. Şöyle gelirsem biraz. Burayı kırparım. Yırtıyorum arkadaşlar. Hiç acımam yok. Bu arada toplam şu an üç tane Sun Angel'ım. Ben ama açtım, gördüm. Bu açık. Hevesim falan kalmadı. Neyse size şöyle açıp görmedim bu arada da. Ben gördüm arkadaşlar. Hevesim şu an gitti. İlk siz bakın ama. Şöyle bir şey. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum ya. Ben bunu istemiyordum. Bu neymiş? Bunun adı neymiş? Rabbit. Ben Rabbit istemiyordum. Bay bay.